Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık ıspanaklı keki, buz gibi muhallebisi ve üzerinde son olarak orman meyveli sosu ile şahane tam yaz pastası karpuz pasta yapıyorum. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak ıspanaklarımızı püre haline getirmekle başlıyoruz. Arkadaşlar yarım bağ ıspanak kullanıyoruz. Siz çiğden de yıkayıp aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Benim buzlukta kıştan kalma vardı. Onu değerlendirdim. Bu şekilde arkadaşlar kabımızın içerisine koyalım ıspanağımızı. Üzerine de bir çay bardağı sütümüzü boşaltalım ve güzelce püre haline getirelim. Püremiz hazır şu anda. O bir kenarda bizi beklesin. Biz hızlı bir şekilde kek yapımına geçelim. Çırpma kabımızın içerisine 2 tane yumurtamızı ekleyelim. Yumurtalarımız oda sıcaklığında olacak. Large boyutta yumurta kullandım ben. Hemen yumurtanın arkasından bir çay bardağı toz şekerimizi de ekleyelim. Kek yapımında olmazsa olmazdır. Bu ikilinin 5 dakika boyunca güzelce köpük köpük olana kadar çırpılması gerekiyor. 5 dakika çırptıktan sonra arkadaşlar içerisine az önce blenderdan geçirmiş olduğumuz püremizin tamamını ekleyelim. Üzerine bir çay bardağı dolusu sıvı yağ, bardak ölçülerimi malzemeler kısmında yazarak belirtiyorum arkadaşlar. Sıvı yağımızı ekledikten sonra iyi bir karışım sağlamak için 1 dakika boyunca mikser yardımıyla çırpalım. Sıra geldi katıları eklemeye. 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamızı da ekleyelim ve katıların tamamını elek yardımıyla güzelce eleyelim. Katıları eledikten sonra son olarak 2 dakika daha iyi bir karışım sağlayana kadar mikser yardımıyla çırpalım.
Evet, şu anda kek harcımız hazır. O bir kenarda beklesin. Biz de kalıbımızın tabanını folyo ile kaplayalım bu şekilde. Aynen böyle kaplayalım arkadaşlar. Bunu yapmamızın nedenini de hemen açıklıyorum. Kekimizin rengi hem çimen yeşili olarak kalacak, hiçbir şekilde gıda boyası kullanmadan, hem de kekimiz çok güzel bir şekilde nemli ve kararmadan pişecek arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Bu püf noktayı da atlamayalım. Şimdi kalıbımızı azıcık sıvı yağ damlatalım ve fırça yardımı ile tüm gözeneklere, böyle çıkıntılara gelecek şekilde güzelce fırça yardımı ile yağlayıp sürelim. Daha sonra kek harcımızı tek bir noktadan olacak şekilde kalıbımıza boşaltalım. 2-3 kez tezgaha vurup havasını alalım kekimizin ve daha sonra hiç vakit kaybetmeden önceden sıcacık ısıtmış olduğumuz 170 derece fırınımızda sadece 40 dakika pişirelim. Kürdan testi yapıp alalım. Şimdi muhallebimizin yapımına geçelim. Orta boyutta pişirme tenceremizin içerisine 2 su bardağı sütümüzü ekleyelim. Sütümüzü ekledikten sonra hemen arkasından yarım su bardağı toz şeker, şeker miktarını artırıp azaltabilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde un, 1,5 tepeleme dolu olacak şekilde yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Mısır ya da buğday hiç fark etmiyor. Daha sonra el çırpıcısı yardımı ile orta ateşte karıştıra karıştıra başından ayrılmadan pişmeye bırakalım arkadaşlar. Hafif böyle göbek attıktan sonra içerisine bir paket vanilya ekleyelim. Vanilyanın hemen arkasından da bir yemek kaşığı dolusu olmazsa olmazdır muhallebilerin tereyağını ekleyelim ve yağımız eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Hiçbir şekilde başından ayrılmıyoruz arkadaşlar. Dibine tutmadığından tuttuğundan değil, kesinlikle bundan değil, tamamen pürüzsüz olmasını istediğimiz için hiçbir şekilde başından ayrılmıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Şimdi tezgahı önümüze bu şekilde alalım. Kekimiz de çok sıcak, muhallebimiz de çok sıcak. İkisinin de tam olarak oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. En önemli püf noktalardan birisi de bu. Blender, mikser kullanmıyoruz. El çırpıcısı ile genişletiyoruz. Vaktim yok, çok hızlı bir şekilde kekim hemen kalıptan çıksın soğusun diyorsanız eğer bu yöntemle kekinizi hızlı bir şekilde soğutabilirsiniz. Bazı bilgiler gerçekten hayat kurtarabiliyor arkadaşlar. Kek kalıbınızın sığacağı bir kabın içerisine yarıya kadar soğuk suyu dolduralım ve üzerine kek kalıbımızı yerleştirelim. 10 dakika sonunda hem kekiniz çok rahat çıkacak hem de buz gibi soğumuş olacak. Evet, şu anda 10 dakika doldu. Hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Kekimizi servis tabağımıza bu şekilde Nazik bir şekilde çevirelim. Kendi kendine düşmesini bekleyelim. Üzerine hafif dokunuşlar ve pıt pıt yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bakın hemen gösteriyorum. Hiçbir şekilde yapışma söz konusu değil. Gayet güzel, nemli, şahane kek elde ettik. Bakın hiçbir şekilde rengini kaybetmedi. Fıstık yeşili renginde, sanki gerçekten fıstıkla yapılmış gibi görünüyor şu anda. İnanılmaz nemli arkadaşlar. Gerçekten çok da yumuşak bir kek elde ettik. Şahaneyiz biz ya. Mutfak kedisi farkı. Soğuyan kekimizin boşluk kısmına bir kenarda soğumuş, katılaşmış bizi bekleyen soğuyan muhallebimizin tamamını boşaltalım. Kaşığın tersiyle de hafif yayalım, düzleştirelim arkadaşlar. Şu anda kekimiz de muhallebimiz de hazır. Lütfen verdiğim ölçülere ve verdiğim teknik bilgilere dikkat edin lütfen arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık 2 saat buzdolabına dinlenmesi gerekiyor. Üzerinin tam olarak kabuk tutması gerekiyor. Verdiğim talimatlara birebir uyun. Hiçbir şekilde emeğinizin boşa gitmesini istemiyorum. Aksi halde sos ile muhallebi birbirine geçer ve kesme aşamasında pastanızın şekli bozulur. O buzdolabında buz gibi soğuyup bizi beklerken biz de hızlı bir şekilde sosumuzun yapımına geçelim. Çünkü sosumuzun da tam olarak soğuması gerekiyor. Sos tavamızın içerisine bir su bardağı suyumuzu ekleyelim. Suyun hemen arkasından da bir paket meyveli sosumuzu boşaltalım. Siz arkadaşlar çilekli, vişneli de kullanabilirsiniz. Ben orman meyveli sos kullandım. Şimdi sosumuzu da içerisine boşaltalım arkadaşlar. Bu iki malzemeyle olan bir şey biliyorsunuz. Çok basit bir işlem. Kullandığınız ürünün paketin arkasına zaten kullanım talimatları yazıyor arkadaşlar. Ölçüleri yazıyor. Ona birebir uyun. İyice katılaşana kadar kısık ateşte el çırpıcısı yardımıyla karıştırarak pişirelim. Tam olarak katı olması gerekiyor ki biz kesme aşamasında hiçbir şekilde akmasını istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar iyice katılaştıktan sonra sosumuzu ocaktan alalım. Tam olarak soğumasını bekleyelim. Videolar böyle hızlı hızlı geçiyor ama arkadaşlar şu anda 2 saat oldu. Şimdi 2 saat sonunda bakın görüyorsunuz nasıl katı bir hale geldi sosumuz ve üzeri de tam olarak kabuk tuttu arkadaşlar. Muhallebimizin iyice katılaştı tatlımız. Buz gibi pastamızın üzerine soğuyan sosumuzu yuvarlak daireler oluşturarak bu şekilde gezdirerek dökelim. Daha sonra spatula ya da kaşığın ucunun yardımı ile bakın aynen böyle kenarlarda bir parmak olacak şekilde boşluk bırakalım ve sosumuzu yuvarlak daire olacak şekilde güzelce yayalım. Çikolatasız bir pasta düşünülemez tabii ki. Çekirdek görüntüsünü dekor olarak vermek için de arkadaşlar damla çikolatayı ters bir şekilde böyle batıralım. Evet, şu anda karpuz pastamız hazır arkadaşlar. Buzdolabında mümkünse 5-6 saat dinlendirdikten sonra, eğer vaktiniz varsa bir gece dinlendirdikten sonra Afiyetle, gönül rahatlığı ile servis edebilirsiniz. Yapımı inanılmaz eğlenceli bir pasta tarifidir bu arkadaşlar. Bu tarifim de burada dursun istedim. Evde çocuklarınızla yapacağınız etkinlik içerisine eklemelisiniz bu pasta tarifini. Hatta anaokulunda öğretmenler de öğrencileriyle yapabilir. Ben anaokulunda çocuklarımla bu pastayı yapmıştım. Farklı pasta tariflerime göz atmak isteyenler, merak edenler sol taraftaki kutucukları tıklayıp kolaylıkla ulaşabilirler. Sağ taraftaki kutucuğu da tıklayarak lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.